Niggas in my grill tryna phase me.
Aynı be Faruk, ne yapalım? Aykut sen ne yapıyorsun? Aykut? Aykut abiye ne oldu? Efendim? Eskiden diyorum abi diyordun, ona ne oldu? Abi on sekiz olduk artık. Bak şimdi sen benim gözümden yere acil bir iniş yaptın. Şimdi sen on altı yaşındayken biz kaçtık? yirmi üç. Şimdi sen on sekiz oldun. Biz kaçız? yirmi beş. Arada bir değişim görebiliyor musun? Göremiyorum abi. Ama ne hikmetse ben çok görüyorum. Doğru Aykut abi. Sen nasılsın? İyi be kardeşim, sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Bunlarla okuyacağız dört sene ya.
Yüksek kreş resmen abi, kreş.
Aynen. Çocuk gibiler harbiden. Ne yapacağız bilmiyorum.
Arkadaşlar bir sınıfça tanışma partisi yapalım diyoruz. Sosyalleşelim, birbirini tanısın insanlar.
Parti diyorlar abi. Abi ben öldürseler gitmem ya bunlarla partiye falan.
Allah'a emanet. Abi yine çok saçma bir gün ya.
Arkadaşlar sınıfça bir piknik yapalım diyoruz.
Abi pikniğe mi gidecek şimdi onlar ya?
İsmini yazdırsın katılmak isteyen.
Şaka gibi ya. Kilime milime
<laughs> Mangal falan.
Arkadaşlar hep beraber Duman konserine gidiyoruz değil mi?
Abi gitmeyelim var ya. Hep bizi konuşuyorlar bence.
Kesinlikle abi, arkadaki ikili forever.
Arkadaşlar Kuşadası gezimiz var, haberiniz olsun.
Saçma! Oğlum okul bitti, bir mezuniyet falan yapmıyoruz mu sınıfça ya?
Bilmiyorum ki. Neydi lan şunun adı? Şşt, sakallı. Bu organizasyon işlerini sen ayarlıyordun. Mezuniyet yapmıyoruz mu?
Oo biz geçen hafta yaptık.
Abi kep mi attınız ya amele gibi?
<laughs> Cübbe mübbe giymişler.
<laughs> Senin ben koyayım.
Ben seni tamam mı? Burada cool olacağız ya, sosyopat olduk.
Lan senin yüzünden üniversite mi okuduk? dört sene mahpus hayatımı yaşadık belli değil.
Geçelim. Çocuklar size bir haberim var. Tayinim çıktı. Maalesef seneye sizlerle birlikte olamayacağım. Hocam gitmeyin lütfen. Üzülmeyin hemen. Kim bilir? Belki bir daha denk geliriz. Şeytan görsün yüzünü ya. Hocam ne olur kalın. Gitmeyin.
Arkamı dönünce ne yaptığınızı bilmediğimi mi sanıyorsunuz ha?
Saçma.
Eşek herifler.
Arkadaşlar bence kesin aramızdan biri hocaya her şeyi söylüyor. Vallahi bence de biri söylüyor aramızdan, bulursam var ya bak onu çok kötü yapacağım.
Öyle diyorsun da belki sen söylüyorsun, nereden bileceğiz?
Ben ne söyleyeyim oğlum, ne bileceğim senin söylemediğini?
Belki de sensin, nereden bileceğiz ki?
Belki de sen söylüyorsun kardeşim, seni nereden?
Senin söylemediğin de malum, suçu bana atıyorsun da.
Hocam bugünkü raporu getirdim, buyurun.
Teşekkürler Neriman, sağ ol.
Bir de oraya yazmadım ama siz sınıftan çıktıktan sonra Aykut arkanızdan iki kez böyle böyle yaptı.
Pekala, tamam. Ben ders anlatırken gözüme saatiyle ışık tutan çocuğu bulabildim mi?
Onu hala bulamadım hocam.
Ne demek bulamadım Neriman? Rotring kalemini bırak. Görevi senden alıyorum. Bana son bir iyilik yap ve arkadaşım Merve'yi buraya gönder.
Bu sene hadi bir kaşık daha bakalım. Hadi biraz da kiraz sapı ye oğlum. Aç bakayım ağzını. Aferin annem. Hadi son. Aç ağzını. Oo. Topluma mal olacağına topluma mal oldun. Ver şu iPhone'u. Ver. Nasılsın oğlum? İyi gördüm seni. İyiyim baba. Her şey yolunda. Affedersin, ben sessize almayı unutmuşum oğlum, kusura bakma. Sorun değil baba. Yakında seni almaya geleceğim. Görüşürüz. Neler var? Birader S yedi var. Bir de birader çok manyak bir şey var ama onu kullanmaman lazım. Manyak bir şey. Tamam onu ver. Ver ver.
Baban seni istiyor, al.
Efendim baba. Ya yok, büyük bir şey yakalayınca üstümde doktor taşıyıcı diyor da izleyiciyim ben biliyorsun, Pepe izleyecektik ya. Ya hayaller Paris, hayatlar Somali, benim adım belli. Mokkali, Mokkali. Kanka geçen takıldığım hatunun numarası.